Anne. Heh.
Nerede kaldın kız?
Ay geldim işte ya.
Hadi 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 aç şunu hemen.
Ne oldu? Neye bakıyoruz? Neyi arayacağız biz şimdi?
Şenay'la ilgili araştırma yapacağız.
Aa, sen benim anneme bak ya. Araştırmacı oldun ha. Bravo. Kız, sen bayağı bana çekmişsin ha.
Sen bana çekmiş olmayasın. Hı?
Ha bak o da olabilir. Evet, şimdi Şenay Kara mı? Karaca.
Şenay Karaca.
Kara. Kusura bakmayın rahatsız ettim ama.
Rica ederiz Gülistan Hanım.
Hemen bir su alıp çıkacağım.
Rahatınıza bakın.
<laughs> Biz de şey yapıyorduk zaten. Yapıyorduk zaten.
Ne oldu bana? Neredeyim ben?
Dükkandayız enişte.
Niye getirdiniz beni buraya? İşimi bitirecek misiniz? O zaman çabuk olun. Çünkü istediklerinizi yapmayacağım. Ellerimi çöz!
Aşk olsun enişte, işimi bitirin falan ne diyorsun ya?
Sana aşk olsun asıl baldız. Sana aşk olsun. Hiç beklemezdim senden bunu.
Abi konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok. Ben ırz düşmanlarıyla konuşmam.
Enişte bak vallahi açıklayabilirim.
Sus! Bana enişte deme. İkiniz de yüz karasısınız bu ailenin.
Abi bak ben vallahi Yasemin'le evli falan değilim.
Hadi be. Hadi. Hadi. Hadi bize yaptın bunu. O güzeller güzeli karına nasıl yaptın ya? Hiç mi utanman arlanman yok? Ya ya. Hadi evli değilsiniz. Evli değil misiniz? Nasıl? Yasemin karın değil mi senin?
Değil.
Kim o zaman?
Yani ben evli değilim. Benim karım yok.
Enişte gerçekten evli değil.
Ama evliydiniz.
Ya o çatı katını kiralamak için oynadığımız oyundu. Biz evli falan değiliz.
Hadi be. Ee, kapı kadar cüzdan var. Nikah cüzdanı. O ne olacak?
O sahte. Yaptırdık onu abi.
Çok mantıklı değil. Çocuk mu kandırıyorsun sen? Hadi.
Tamam bekle. Bekle. Hemen ispatlayacağım sana. Bekle. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Kızım bu evde mi yaşıyor ya?
Böyle ev mi olur ya?
Vallahi anne haklısın. Neresinden bakarsan bak. Malikane gibi bir şey var.
Zengin canım belli yani.
Hmm.
Bana bakın. Bu fotoğraflarda şey olmasın ya.
Ne?
Ee, Photoshop.
Kız anne Photoshop'tur o. Photoshop olsa yerinde duramaz zaten. <laughs>
Biliyoruz herhalde espri yaptık. Ay bir tek onlar yapabilir ha.
Ayrıca anne baksana yani kadının şopsuz mopsuz zengin olduğu belli. Ayrıca başka bir zengin tarafından da onaylandı.
Aslında el yazısından anlamıştım ama şimdi emin oldum ben.
Hı.
Ay Allah'ım şükürler olsun. Celal'in peşinde değil bu kadın ha.
Hı.
Ya geçen gün bana da öyle gelmişti ama değil yani. Ya kadın ne yapsın zaten Celal? Yani Celal Bey ne yapsın bu kadın Allah aşkına Perihan Hanım siz böyle dururken?
Perihan abla, hala.
Ben de buradayım Ateş.
Görüyorum Süheyla'cığım, görüyorum da. Ne yapıyorsunuz siz böyle?
Çekirdek çitliyoruz.
Yer misin?
Yok teşekkürler, ben almayayım.
E, kadın kadına muhabbet işte. Hayırdır sen nereden?
Ben mi?
Hı?
Ben şey yürüyüşten. Yürüyüşten geliyorum da terim soğumasın diye öyle aceleyle girdim. <laughs> Sizi de korkuttum değil mi? Kusura bakmayın. Neyse ben çok fazla vaktinizi almayayım. Belli ki <laughs> bir şeyler kaynatıyorsunuz. Erkek kısmı bunları dinlememesi lazım. Halacığım iyi geceler.
Ay neyse. Ben de oyaladım sizi. Görüşürüz. İyi geceler.
Gece.
Sağ ol Gülüs Hanım.
Ne demek?
Yani ben de yazıyorum o zaman. Bırakayım mı?
Yok yok.
Neyse ben yukarı devam ederim.
Ee, o zaman bu notu kim yazdı? Şenay kimin peşinde o zaman? Ama Allah'ım ben yine sorularıma cevap bulamadım ki.
Enişte bak vallahi gelecek şimdi görürsün. Ayrıca sen bana neden inanmıyorsun?
İnanıyorum canım, inanmaz olur muyum? İnanıyorum. Sana inanıyorum da ona inanmıyorum. Belki de kandırdı seni. Sen baktın mı onun nüfus cüzdanına, ne bileyim savcılıktan temiz kağıdına falan? Devir kötü kızım, devir kötü. Adam olsa şimdiye kadar gelirdi. Adam olsa gelmiş.
Bak geldi, ne dedim ben sana, geldi. Ateş neredesin? Hı?
Yahu Yasemin uyuyordu. Onun çantasından aldım bunları.
Ha, hırsız.
Abi. Bak. Bak. Kapı gibi sahte evlilik cüzdanı. Gördün mü? Sahte. Ya iyi bir kopya ama inanmıyorsan bunlara bak. Bak ikisinde de bekar yazıyor. Gördün mü?
Ne bileceğim? Belki değiştirmediniz bunları.
Mantıklı. Buldum. Bakalım buna ne diyeceksin şimdi.
Ne oldu? Bozacıyla mı mesajlaşıyorsun?
Al abi. Bu da kapı gibi devlet kaydı.
Ee, burada bekar yazıyor. Hani evli? Ana bekar.
Ya.
E bekarım abi.
Ee, sen şimdi Yasemin'le evlisin, onu sevmiyor musun? Evli değilsin, sev... Kafam karıştı. Ben Süheyla ile evli miyim?
Hayda, iyice karıştık. Dur şimdi. Sen Süheyla ile hala evlisin. Ben bekarım. O da bekar. Yasemin benim kardeşim gibi. Yani aynı evde kalıyoruz ama aynı odada bile yatmıyoruz. Ben salonda kanepede yatıyorum. Ah be abi. Ya ben bu mahallede Ayşe'ni gördüğüm ilk anda vuruldum ona.
Hadi be. Ya baldo be. Biliyordum senin evli bir adamla böyle şeyler yapmayacağını. Baldom benim. Ha. Niye sakladınız be bunu?
Enişteciğim, bu kadar büyük bir yalan varken ortada kimse beni anlamazdı ki. Ya düşünsene babam, abim, annem bana inanır mıydı? Beni anlar mıydı? Ama sen beni anlarsın biliyorum.
Anlarım be. Anlamaz mıyım? Biz seninle kader kardeşiyiz.
Sağ ol enişte.
Kader kardeşi ne?
Sen sus be.
Abi ben sana öğreteceğim bunu.
Kalp hırsızı. Aramızda o bizim. Oh be. Rahatladım vallahi be. Bütün gün böyle dokuz doğurdum ya. Ee, ne olacak şimdi? Bunu daha ne kadar böyle saklayabilirsiniz? Aşk bu. Sizin o doldurduğunuz kaba sığmaz ki. Bir yerden pırtlayıp fırlar. Yani bunu uygun bir dille anlatmak gerekir.
Aman abi sakın. Yani en azından bir süre için kimseye bir şey söylemesek ne olur?
Evet, Ateş haklı. Enişte lütfen şimdilik kimseye söylemeyelim. Lütfen.
Yok yok. Olmaz, bunu söylemek lazım. Olmaz.
Enişte... Enişte mi?
Senin de kafa yandı.
Ayşen,
Hı.
İnşallah doğru bir şey yapmışızdır. Gerçi doğru ya da yanlış. Söylemekten başka çaremiz mi kaldı ki?
Merak etme, enişteme güvenebiliriz. O bizim halimizden anlar.
Süheyla'ya rağmen mi?
Hı. Vallahi o kısmı beni de korkutuyor.
Of.
Şükürler olsun. Günler sonra ilk kez ailece sofraya oturabildik.
Evet ya. Aile candır. Kırmak, üzmek hiç iyi olmaz aileyi.
Enişte vallahi maşallah dün de senin ağzını bıçak açmıyordu, bugün şakıyorsun.
Dün teknede böyle bir beyin mıncıklaması olduysa <clears throat> bir de gördüğüm muamele.
Pardon şüphem, ne varmış muamelede? Bütün gün seninle uğraştık o güzelim yatın. Keyfini çıkaramadım yani.
E yine çıkın kızım. Siz zaten alıştınız böyle başınıza buyruk koşturmaya, yaşamaya. Oh! Hadi mavi yolculuğa çıkın beraber.
Yok baba, eksik olsun o.
Ya gerçek aşksan?